Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, şimdi yanımızda çok değerli bir hocamız var, Ömer Bey var. Kendisini zaten sektörden herkes tanıyor, takip ediyor. Bizler de öyle. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdınız. Günün en son röportajını sizinle yapıyoruz. Bize bunun için de zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim. Bizler sizi tanıyoruz ama ilk defa izleyecekler için de kendinizi tanıtırsanız çok sevinirim.
Tabii ki. Ee, Ömer EKİNCİ ismim. DesNet Teknoloji isminde bir aile şirketimiz var. Barkod teknolojileri üzerine ve işte dünyada bu işi en iyi yapan global markaların temsilciliğini yapıyoruz. Ayrıca o markaların desteğini ve kendimize özgü kiralama, ikinci el, eskiyi getir, yeniyi götür gibi katma değerli servislerini veriyoruz. Bunlardan bir tanesi Zebra. Ee, E-ticaret ve lojistik sektörleri öncelikle e, sektörlerimiz. O anlamda Desnet'te yirmi beş yıllık bir hikaye. yirmi yedi yıl oldu artık. yirmi beşinci yıl logomuz da var ama yirmi yedinci yıl oldu. Devam ediyoruz ama ben e, sadece dükkanda çalışmayı, böyle işletme için çalışmayı çok sevmiyorum. Yani yetmiyor bana. İlla ki bir sosyal bir şey de yapmam lazım. Dünya Gazetesi'nde Perşembe günleri, Türkiye Gazetesi'nde de Pazar günleri yazıyorum. B T Haber Dergisi'nde e, ve sektördeki birçok farklı yayın organında da ara sıra yazılar yazıyorum. Maksadım e, genç profesyonellere, sizlerin verdiği emek gibi, bu da çok kıymetli. Burada sabahtan beri çekimler yapıyorsunuz. Bilişim profesyonellerini de takip etmelerini öneriyorum izleyicilerimizden. E, biz de kendi çapımızda, işte kendi YouTube kanalım var, bir kitabım var. E, bu anlamda e, üretmeye, e, katma değer üretmeye, fikir üretmeye, sosyal medyayı aktif kullanıyorum. İşte LinkedIn'i, Twitter'ı. Maksat hani bir yazdığımızdan, bir kelimemizden bir arkadaşımız, bir genç, bir e, uzman arkadaşımız e, bir fayda görür mü? Oradan bir ilham alır mı? E, bu amaçla sabah bunun için kalkıyoruz. Akşam da bunu yaptıysak şükredip yatıyoruz. Bir erkek evlat babasıyım. E, bir taraftan da işte geleceğe de hani kapanmayacak defterler bırakmaya çalışıyoruz. Bizden sonra da güzel bir söz var üstad. Diyor ki e, sizi tanıyan son insan öldüğünde hiç yaşamamış gibi olacaksınız.
Evet.
E şimdi hiç yaşamamış gibi olmamak için kalıcı izler, kalıcı eserler bırakmak lazım. Bu da böyle sabah işe gidip para kazanıp akşam yemek yiyip üstüme ne aldım, ev ne, hangi eve aldım, hangi araba bindim, bundan çok daha farklı bir yaşam olması lazım. İşimiz bilişim, işimiz ülkemize değer katacak bir sektör.
E, her sektörün ihtiyacı olan işler yapıyoruz. Hem para kazanıp hem de gerçekten insanların hayatını kolaylaştıracak, işlerini kolaylaştıracak, bir şirketi içeriden dışarıya ihraç eden bir hale getirecek en ufak çabalarımız çok kıymetli. Geçen ay Arnavutluğun en büyük e-ticaret lojistik e, altyapısında bizim ürünlerimiz kullanıldı. Bizim buradan gönderdiğimiz teknolojiler kullanıldı. Bu bizi çok gururlandırdı. Bunun gibi e, çalışmalarla devam ediyoruz.
Harika. E, yaptığınız çalışmalar çok kıymetli. Ben e, bir an şeyi düşündüm. Desnet'i nereden tanıyorum diye. Zebra deyince e, ta yirmi üç yıl öncesine gittim. O zaman da hani ürün tedarik ediyorduk. E, çok başarılı bir ürün. E, yani oralardan bıraktığınız çalışmalar, izler devam ettiriyorsunuz. Bununla beraber kişisel olarak da hani gerçekten iz bırakıyorsunuz. Yani ya, yazdığınız yazılar okunuyor, takipçileriniz çok güzel yorumlar yapıyor. Ben de sizi özellikle röportaja davet ettim. Ee, yani bu izler güzel izler. Çok teşekkür ederiz.
Ne mutlu bize, inşallah böyle devam eder.
Çok sağ olun röportajımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İzleyen herkese de sabırları için, vakitleri için, bilişim profesyonellerinin de takipleri için teşekkür ediyorum.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.